Hiçbir şey sebepsiz değil. Demek istediğim en azından o kötü insanlardan kurtulmuş oldum. Arço artık özgür bir, önünde engel kalmadı. Onun için yeni bir gelecek hazırlamak mümkün.
Evrakı göreyim.
Al baba. Ben diyorum ki bunu artık daha fazla ertelememeliyiz. Arço eve döner dönmez evrakı imzalamasını isteyelim ve...
Hayır. Olmaz. En azından şimdilik ona bir şey söylemeyeceğiz.
Ama Soluçana, bunu ona mutlaka söylemek zorundayız.
Evet anne. Ve bana kalırsa bunu Arçu'ya ne kadar erken söylersek o kadar iyi.
Evet anne, Vinod doğru söylüyor. Bence hiç vakit kaybetmemeliyiz anne.
Şimdilik ona söylemeyeceğiz. Ben doğru zamanın gelmesini bekleyeceğim. Bitmekte olan bir evlilik her kız için zordur. Ağır bir travmadır. Özellikle de Arçu gibi bir kız için. Biliyorum ki o hala kocasını seviyor. Arçu bunu duyarsa gece gözüne uyku girmez. Ben de onun bütün gece gözyaşı dökmesini istemiyorum. O yüzden bu gece ona hiçbir şey söylemek istemiyorum. Bunu ona pekala sabah da söyleyebiliriz. O yüzden şimdi huzurunu kaçırmak neden? En azından gece rahat bir uyku uyusun.
Anne? Ne konuşuyorsunuz siz?
E, seni, seni elbette. Bütün gün çok çalışıyorsun, yoruluyorsun. O yüzden iyi uyuman lazım. Bu sağlığın için önemli.
Hmm, evet. Anne biliyor musun? Bugün bilgisayar öğrenmeye başladım.
Ah, sahi mi?
<laughs> Evet. Akşam okulundaki arkadaşım Anceli. O öğretiyor.
Ne oldu? Niçin herkes bir tuhaf bakıyor bana?
Ee, sen böyle bize heyecanla bir şey anlattığın zaman hepimiz ağzımız açık dinliyoruz. Hadi sen git üstünü değiş, ben yemek koyayım, açsın değil mi? Heyecan iştahını kapattı deme.
Hayır anne, aslında kurt gibi açım. Tamam, ben üstümü değişeyim.
Arçu, uyudun mu?
Hayır anne, gelsene. <laughs>
Al bakalım. Sana sıcak süt getirdim.
Anne ya, benim süt sevmediğimi biliyorsun.
Biliyorum ama bunu içmek zorundasın. Kendine iyi bakmalısın. Bugünlerde çok fazla çalışıyorsun. Gücünü koruman lazım canım. Sadece bu gece değil. Bundan sonra her gece en az bir bardak süt içeceksin.
Anne.
Hadi iç şunu hemen.
Anne, benim çok uykum var.
Arçu uzun zamandır ilk defa bu kadar huzurlu. Boşanma haberini ona nasıl vereceğim ben?
Anne, ne biliyor musun? Birinin hayali gerçek olmak üzere.
Öyle mi? Kimin?
Ma... Şey, Vandita'nın. Anne, şirket sonunda Manav'ın istediği krediyi onayladı. Yani yakın bir zamanda o tamirhaneyi alabilecek.
Boş ver bunu Arçu. Ne diye onları düşünüyorsun ki? Bizim onlarla bir ilgimiz yok artık kızım.
Anne, bir ilgimiz olmayabilir ama onlar mutluysa ben de mutlu olabilirim. Anne, bunu bana sen öğrettin. Eğer başkalarının mutluluğu bizi de mutlu ediyorsa, onlar için bize seviniyorsak, bu bizi iyi insan yapar. O aileye gelince, benim onlarla devam eden bir bağım var hala.
Ne yapacağım? Ona ne diyeceğim? Onlarla arasında bir bağ kalmadığını nasıl söyleyeceğim?
Anne, Arçu'ya ne zaman söyleyeceksin? Biliyorum anne, bunu, bunu söylemek hiç kolay değil. Ama bunu bir an önce söylemek zorundasın.
Geç kalıyorum anne. Satish bugün işe erken gelmemi istemişti. Önemli bir toplantı var. Ben çıkıyorum şimdi.
Arçu, Arçu, annenin sana söylemesi gereken önemli bir şey var. Ve sana bunu şimdi söylemek zorunda.
Anne? Nedir bu?
A- an- anne, hadi evrakı söyle ona.
Anne? Manço hangi evraktan söz ediyor? Söylesene.
Bunu sana dün söylemek istedim ama yapamadım.
Anne, nedir bu? Söyle. E, beni korkutuyorsun. Benden, benden sakladığın bir şey mi var?
Bunu. Manav dün boşanma evrakını imzaladı. Senin de imzalaman için buraya yolladım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.